İsteyene köy evi, isteyene villa tadında müstakil bahçeli iki artı bir yetmiş beş metrekareden oluşan bu dairenin bahçesindeyim. Neden? Sizler için. Çünkü bu dairenin piyasadaki değeri iki buçuk milyon lira. Fakat biz burayı geçtiğimiz haftalarda iki milyon üç yüz bin liradan satışa sunuyorduk. Bu hafta sonuna özel çok güzel bir fiyat çalışması yaptık burası için. iki milyon yüz doksan bin liraya bu müstakil bahçeli dairenin yeni sahibi olabilirsiniz efendim. Peki bu daireyi aldığınız zaman sizleri neler mi bekliyor? Daire içerisinde bulunan tüm eşyaları hediye olarak bırakacağız öncelikle. Bahçede bulunan oturma alanı kalıyor, salıncak kalıyor, ateş çukuru kalıyor. İçerideki eşyalar aynı şekilde olduğu gibi bırakacağız, hediye ediyoruz efendim. Hiçbir şekilde fiyatı dahil değil, tamamen hediye. Buradaki en büyük avantaj şu. Bu daireyi aldığınız zaman misafir ağırlayabilirsiniz. Kafanız rahat bir şekilde evinize istediğiniz zaman gelip gidebilirsiniz. Burası bir aile muhiti. Fakat burada yine fırına, zincir marketlere ve olabildiğince denize de sadece yedi yüz elli metre mesafe bulunurken bu dairede ekstralar var efendim. Nedir ekstralar? Mesela e, burada daha önce oturan kişiler ne yapmışlar? E, çevreye birkaç bitki ekmişler. Bunlardan işte başlıcaları işte Malta eriği olsun, Yeni Dünya diyenler de var. Biz öyle diyorduk Mersin'de. Aynı şekilde erik ağacı var, elma ağacı görüyorum, armut ağacı görüyorum. İleri tarafta zaten bunların hepsini ben yakından sizlere göstermiş olacağım. Daireden ziyade bahçe alanı zaten cazip burada da aslında. Bizleri etkileyen de o. E tabii ki ben misafir kabul etmek istemiyorum, ben çok misafir sevmiyorum diyenler için eyvah eyvah efendim, bu ev hiç sizlik değil. Çünkü e, bu evi aldığınızda insanlar size misafirliğe gelmek isteyecektir. Şu bahçe ortamında güzel bir hafta sonu keyfi yapmak isteyeceklerdir. Eminim ki siz de sosyal biriyseniz misafir ağırlamaktan mutluluk duyacaksınızdır diye düşünüyorum. İkinci seçeneğim de bu şekilde çok fırsat bir seçenek olarak altını üstünü sağını solunu çizerek sizlere söylemek istiyorum. Bu hafta sonu ücretsiz tanıtım turlarımızda bu daire seçeneğini yerinde görebilirsiniz. iki milyon yüz doksan bin lira fiyat ile. Fakat burada şunu da yapabiliriz. Bu daireleri biz takas aldığımız için şirket bünyesinde ve hızlı bir şekilde nakite çevirmemiz gerektiği için size özel bir fiyat çalışması yapabiliriz. Tekliflerinizi açığız. Tabii ki telefondan teklif vermek veya yorumlarda teklif yapmak çok anlamsız. Daire yerinde görmek, bu havayı, bu atmosferi solumadan hiçbir şekilde fiyat görüşmüyoruz efendim. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Üçüncü seçeneğim de bomba bir seçenek. Hadi buyurun gelin, üçüncü seçeneğime geçmiş olalım. Buyurun.